31 Mart 2024 seçimlerine çok az bir zaman kaldı. Siyasal partilerin belediye başkan adayları yavaş yavaş da belli olmaya başladı. Siz Yalova'da yaşayan bir genç olarak seçilecek belediye başkanından Yalova'da çözmesini istediğiniz bir konu var mıdır? Ne istiyorsunuz?
Çok var ama çözebileceğini sanmıyorum herhangi birinin, herhangi bir partiden. Gayet açık, arkamızda da gördüğümüz gibi Türk dışında her şey var Yalova'da. Bunlarla ilgili bir uygulama ne olabilir bu saatten sonra bilmiyorum. En baştan bir başının alınması gerekiyordu ama olmamış, bir rahatlık sağlanmış. Kendi ülkeleri gibi yaşıyorlar. Konuda rahatsızız. Buna bir çözüm bulunabilirse ki sanmıyorum. Bundan rahatsızım. Onun dışında gençler için ben Çanakkale'de okuyorum. Buraya geldiğimde yapacak hiçbir şey bulamıyorum. Gördüğünüz gibi çalışmak dışında. Kültürel faaliyetler, aktiviteler artırılabilir. Onun dışında ulaşımla ilgili daha önce burada sorun olduğunu düşünüyordum ama Çanakkale'ye gidince orada daha büyük bir sorun olduğunu görünce buradan memnun olduğumu fark ettim. Ona bir şey demeyeceğim. Sanırım bu kadar. Çok şey var ama aklıma gelenler bunlar.
4 yıldır buradayım ve 4 yıldır o kadar fazla eksik var ki bowling salonlarımız yok. Bu gençler nasıl eğlensin? Kafeler sokağı var, tek gündem böyle bütün öğrencilerin gittiği tek yer Kafeler Sokağı ama bence Kafeler Sokağı yerine bir barlar sokağı olabilir. Çünkü hepimiz reşit insanlarız. Alkol içebiliriz ve gençler alkole bayılıyor. Kötü yola düşüp uzun yol gideceklerine Yalova'da içsinler. Bence burası barlar sokağı olabilir, Kafeler Sokağı. Bowling salonu olabilir. Eğlenebileceğimiz etkinliklerimiz yok. En önemlisi öğrencilerin gelişebileceği ve eğlenebileceği ortamların olmasını istiyorum.
Daha çok gençlere yönelik eğlence, işte konserler, etkinlikler falan bunların daha çok olmasını isterim. Yani daha çok Yalova'yı kalkındırmamız gerektiğini ve turizmi açmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde.
Yani ben de açıkçası Yalova'nın hak ettiği değeri biraz daha bulmasını istiyorum. Sonuç olarak çok büyük değerlerimiz var. Yalova'mız küçük bir şehir değil, atamızdan yadigarımız. Dolayısıyla bu şekilde hem arkadaşıma katılıyorum gençlere yönelik hem de turistik açıdan bence de açılmalı artık.
Yani şimdi yerel seçim olarak baktığımız için en büyük sorun mülteci sorunu. Yabancı uyruklu insanlar, sığınmacılar çok fazla Yalova'da özellikle. Yani Türkiye'de de çok fazla ama Yalova'da nüfusa oranla gerçekten çok fazla. Mesela Fatih Caddesi'ne çıktığınızda Fatih Caddesi'nin bir kısmından sonra artık Türk tabela görmemeye başlıyorsunuz. Ben bunların önüne geçmek isterdim. Yani ne bileyim, tamam ülkenizde savaş var, kaçıyorsunuz. En azından küçük çocuklar, kadınlar gelsin sığınmacı olarak. Yani abi görüyoruz senden benden iri böyle insanlar sokakta volta atıyor. Affedersin bizim karımıza kızımıza bakıyorlar. Rahatsız ediyorlar insanları. Rahatsız olan çok insan var. Hayvanlara tekme atıyorlar. Ya ben çok gördüm öyle haber. Yani en büyük sorun aslında diğer sorunlar da çok fazla belki ama bütün sorunları unutturan başlı başına bir sorun bence. Sığınmacıların bu kadar rahat hareket etmesi. Ben bunun önüne geçilmesini isterdim. Ben 21 yaşındayım. Yani 21 yaşında bunları düşünmemem gerekiyor benim.
Yani bence Yalova'daki etkinlik sayısı daha fazla artırılmalı. Hani merkezde öğrencilerin çoğusu zaten Yalova'da çok da fazla etkinlik olmadığı için üniversite için farklı şehirleri tercih ediyorlar. Ve bence hani etkinlik açısından hani buz pateniydi ya da ne bileyim böyle tiyatro, işte müzeler ya da gezilecek yerler daha fazla artarsa, etkinlikler de daha fazla artarsa aslında öğrenciler burada kalmak ister yani. Hani konserler, etkinlikler ya da herhangi başka şeyler. Bence en önemlisi etkinlik açıkçası. Gençlerin burada kalmasını sağlamak önemli bence.
Bence sosyal alanları daha çok geliştirip çoğaltmalılar. Çünkü hani dışarı çıkıyoruz ama yapabileceğimiz bir şey olmuyor. Hani kafeye gidersin, bir kez gidersin, iki kez gidersin, nereye kadar? Hani dışarıda oturup böyle arkadaşlarımızla rahat edebileceğimiz hiçbir yer yok. Onu düzeltmesini isterdim.
Ya öncelikle kendi mesleğimle zaten ilgilendiriyor. Balık pazarının bence değişmesi lazım. Daha güzel, daha büyük bir yere gelmesi lazım. Yani halk için de daha iyi olacak bu. Ya bizim her türlü yani buradan kalkmamız şart. Çünkü bizim yol koddan zaten kaybediyoruz. Yağmur yağdı mı ben burada benim dükkanımda malım hep ziyan oluyor. Rüzgar desen, toz, toprak. Burada sonuçta biz et gıda satıyoruz. Yani balık bu da bir gıda sonuçta. Bunların hijyenik olması için yani daha güzel, daha temiz bir yere geçmesini istiyoruz. Yani o yüzden pazarın tam karşısına bizi alabilirler mesela. Hem denize yakın, deniz suyu kullanabiliriz. Yani biz burada normalde şebeke içme suyu kullanıyoruz. Yer yer geliyor barajımızda su sıkıntısı da çekiyoruz. Onun yanı sıra vatandaş için de rahat olacak. Çünkü köylü hafta sonu pazara indiğinde direkt minibüslerden pazara geçiş, oradan buraya da yağmur yağdı mı gelmiyor. Hafta sonu çünkü adam geliyor 5 kilo domates, patates, soğan aldı mı elinde yük 30-40 kiloyla yüklen bu tarafa gelemez. Hem orada hem halk için rahat edecek hem bizim için de işlerimiz artacak. Yani işlerimizin artması demek bu sefer birkaç kişinin daha burada iş imkanı demektir. Hem daha büyük bir yer yaparsa bir de pişirmeye dönelik de yapılırsa çok daha iyi olacak. Çünkü bakıyorum diğer illere, İstanbul'un birçok semtinde deniz kenarında yapılmış. Hem büyük hem de temiz, hijyenik yerler. Daha rahat, otoparkı olan yerler. Yani bizim de bu sıkıntımız var. Zaten şurada müşteri geldi mi park edecek yeri yok. Balık alana kadar trafik polisi gelip ceza kesiyor. Mesela o konuda biz şikayetçiyiz. Hem vatandaş da buraya gelmiyor. İşlerimiz de otomatikman düşüyor zaten. Yani biz bu konuda bize yardımcı olmasını istiyoruz belediye başkanımızın.